Sinüzit, nedenleri, belirtileri ve tedavisi. Sinüzit, burun boşluğunun etrafındaki hava dolu cepler olarak tanımlanabilecek sinüslerin enfeksiyonudur. Sinüsler, normal şartlarda, soluduğumuz havayı nemlendirerek ısıtan yapılardır. Sinüzit, sıklıkla soğuk algınlığı veya alerji sonrasında meydana gelir ve zaman bakımından 4 çeşidi vardır. Bunları şu şekilde sıralayabiliriz. Akut sinüzit. 4 haftadan kısa süren sinüzitlerdir. Subakut. Bu tür enfeksiyonların semptomlar 4 ila 8 hafta sürer ve ilk etapta tedaviye yanıt vermeyebilir. Sinüzitin seyri akut ile kronik arasında değişkenlik göstermektedir. Kronik. Uygun tedaviye rağmen 6 ila 8 hafta boyunca şikayetlerinde gerileme ve iyileşme sağlanamayan durumlardır. Tekrarlayan. Bir yılda 3 ya da daha fazla akut sinüzit atağınız varsa, buna tekrarlayan sinüzit adı verilir. Soğuk algınlığı gibi üst solunum yolu enfeksiyonları sonrasında da sinüzitler görülebilir. Bu enfeksiyonlar esnasında burun içini kaplayan mukoza şişer ve bu nedenle sinüslerin burun boşluğuna açılmasını engeller. Üst solunum yolu enfeksiyonlarının yanı sıra, alerjiler de benzeri bir sistemle mukoza dokusunun şişmesine ve daha fazla mukus oluşturmasına neden olur, dolayısıyla sinüs açılışlarını kapatır. Sinüzite yol açabilecek diğer durumlar şunlardır. Burun yapısındaki anormallikler. Genişlemiş adenoidler, geniz etleri. Dalış ve yüzme. Diş enfeksiyonları ve tedavilerinin komplikasyonları. Burun yaralanması. Burunda sıkışmış yabancı cisimler. Sigara ve sigara dumanı. Sinüslerin burun boşluğuna açılmasının engellediği bu gibi durumlarda, sinüslerin içi bakteriler ve virüsler için uygun bir üreme alanı haline gelir. Bu bakteriyel veya viral üreme sinüslerin içinde bir enfeksiyon oluşturarak sinüzite neden olur. Sinüzite en sık neden olan bakteri ve virüsler aynı zamanda üst solunum yolu enfeksiyonlarında da sık tespit edilebilenlerdir. Belirtiler. Sinüzit belirtileri yaşa bağlı değişebilmekle beraber, aşağıdaki semptomlar görülebilir. 7 ila 10 günden uzun süren burun akıntısı. Öksürük. Göz çevresindeki şişlik. Geniz akıntısı. Baş ağrısı. Yüz ağrısı. Ağız kokusu. Ateş. Kulaklarda dolgunluk hissi. Koku alma hissinin azalması. Tanı yöntemleri. Sinüzit tanısı, hekiminizin şikayetlerini değerlendirmesi ve yapacağı muayene ile konulabilir. Bunun yanı sıra, hekiminiz aşağıdaki gibi tetkikler de isteyebilir.
Burun kültürü. Direkt grafi, röntgen. Bilgisayarlı tomografi. Kan testleri. Tedavi yöntemleri. Burun boşluğuna açılan hava dolu cepler olarak tanımlanabilecek sinüslerin iltihaplanması durumu olan sinüzitlerin tedavisi hastanın yaşı, sinüzitin altında yatan neden, hastalığın hangi tip bakteri veya virüslerden kaynaklandığı gibi çeşitli faktörler hekiminiz tarafından göz önünde bulundurularak farklı şekillerde uygulanabilir. Hekiminiz burun tıkanıklığını gidermek için kimi burun spreyleri ve yıkamalar ile baş ve yüz ağrısını gidermek için ağrı kesicileri tedavinizde kullanabilir. Bunların yanı sıra, bakteriyel kaynaklı olduğu düşünülen sinüzitlerde tedavide antibiyotikler kullanılabileceği gibi, viral kaynaklı olduğu düşünülen sinüzitlerde ise bunlara ihtiyaç bulunmayabilir. Hekiminiz tarafından yapılan kontroller sonucunda, kronik veya tekrarlayan sinüzit için bir alerji uzmanı veya immünoloğa yönlendirilebilirsiniz. Kronikleşen kimi vakalarda ise cerrahi operasyonlar bir tedavi seçeneği olarak sunulabilir. Sağlıklı bir yaşam için bizi takip edin.